Delikanlım iyi bak yıldızlara onları belki bir daha göremezsin belki bir daha yıldızların ışığında kollarını ufuklar gibi açıp gelemezsin Delikanlım senin kafanın içi yıldızlı karanlıklar kadar güzel korkunç kudretli ve iyidir Yıldızlar ve senin kafan kainatın en mükemmel şeyidir. Delikanlım, sen ki ya bir köşe başında kan sızarak başından gebereceksin, ya da bir daracında can vereceksin. İyi bak yıldızlara, onları göremezsin belki bir daha. Delikanlım. Belki beni anladın. Belki anlamadın. Kesiyorum sözümü. Sevmek. Sevmek mükemmel iş delikanlım. Sev bakalım. Madem ki kafanda ışıklı bir gece var. Benden izin sana. Sev sevebildiğin kadar.